Akıllı nesil olan insandan öğrendik. Sadece biz insanlar üzerinden inanç sistemini biliyoruz. Sosyolojik olarak, psikolojik olarak, antropolojik olarak, kültürel olarak, her anlamda, hatta gıda sistemlerimiz olarak yediklerimiz, yemediklerimiz, her anlamda inanç sistemlerini insandan öğrendik ve öğreniyoruz. Bugün demiştim, yaklaşık elli beş bin yıllık insanlı bir hayat yaşıyor gezegenimiz. Ve elli beş bin yıl önce, yani bizim insan formatında diyebileceğimiz insanların yaşadığı bir döneme denk geliyoruz. İşte o dönemde insanlar birinci derecede inançlarına korkuları yüzünden ulaşıyorlar. Gök gürlüyor, gökten korkuyor. Bir süre sonra gökün gürlemesi etrafı yakıp yıktığında ona tapıyor. Çünkü o gücün caydırıcı etkisine ve önlenemez gücüne karşı kendini dirençsiz ve yalnız hissediyor. Buna bağlı olarak yaratıcının bütün doğal faaliyetlerinden korkmaya başlıyor. Karanlıktan korkuyor, büyük gürültüden korkuyor, şimşekten korkuyor. Daha canlılara gelmedik. Yani dinozorlardan şuradan daha onlara gelmedik. Tüm bunlardan korkuyor. Neden böyle? Çünkü biz psikolojide biliyoruz ki iki ana kavram dışında bütün korkular yaşarken öğrenilir. Bu iki ana mesele nedir? Bir karanlıktır. Bir insan karanlıktan korkarsa çok doğaldır. Bütün korkular gibi. Nereden gelir? Anne karnından gelir. Bu doğuştan gelen bir korkudur. İkinci korku da yine anne karnında göremediği için dışarıdan gelen gürültüdür. Gürültüden de korkarız. İstediğiniz kadar hazırlıklı olun. Bir an çıkacak büyük bir gürültü insanı korkutur. Bu iki korku tarih boyunca insana nesillerden nesillere geçer. Bu iki korku dışında yaşayacağımız bütün korkuları bu dünya bize yaşatıyor ve öğretiyor. Dolayısıyla ilk insan buna inandı. Korktuğu şeyin tehlikeli olduğuna inandı. Ve tehlikeli olduğu şeyin karşısında doğal olarak aciz olduğunu düşündü. Aciz olduğunu düşününce ona taptı. Bir süre sonra, bu geçtikten sonra hayvanlar alemiyle dostluk kurmaya başladığında antropolojik tarihimizde ne vardır? Bizim ilk dostumuz köpeklerin atalarıdır. İnsanın atası ve köpeğin atası. Hatta tipimizi de bu değiştirir. Yani insanın yüzü biraz daha uzunken, koku alma becerisi gelişmişken, köpeğin atasıyla bir araya geldiğinde köpek koklayarak tehlikeyi algılama, avı bulma görevini devralır insandan. Dolayısıyla insan koku almayı bırakmaya başlar. Koku kabiliyeti azalır, yüzümüz şu şekilde düzelmeye, bu şekle gelmeye başlar. Biz de o esnada ne yaparız? Köpeğin yapamadığını uzağı görmeye odaklanırız. Ve uzağı görmek için dört ayak üzerinden iki ayağa kalkarız. Tüm bunlar binlerce yılda olur, on binlerce yılda olur. Adım adım, adım adım, adım adım. Ta ki bu şekle dönüşünceye kadar. Tüylüyüz, nasıl tüysüzleşiriz?
Çünkü giyinmeyi öğreniriz. Üzerimize bir şey almayı öğreniriz. Örtünmeyi öğreniriz. Bunu yaşadığımız sürece tüylere olan ihtiyacımız azalır. Ellerimiz daha büyüktür ama ellerimizin daha motor becerilerle iş yapabilmesini öğreniriz. Ellerimiz küçülmeye başlar. Bunlar binlerce yıl, on binlerce yıl, yüz binlerce yılda döner. Bahsettiğim nedir değerli dostlar? Evrimdir. Hani radikal İslam'da reddedilen mesele. Aslında bir kısmı tabii ki reddedilir. Yani biz maymundan gelmedik. Kendi familyamızdan geldik. Ama bir kısmı da kabul edilir. Neden? Çünkü bilimsel olarak değişim ihtiyaca göre olduğunu görüyoruz. Değişim yaşıyoruz. Pagan dediğimiz seviyeye gelinceye kadar insanlar korktuklarına inanıyorlar. Paganlara geçişimizde semboller ve nesneler devreye girmeye başladı. Şu anda onların birinin üzerindeyiz. Burada ayin yapıyormuş paganlar yıllar önce. Dolayısıyla paganların özelliği neydi? O ilk inanan korkularda tapanlardan neydi? Artık korkanlar tarafında kalanlarla korkutanlar ortaya çıkmıştı. Eskiden hep beraber bir şeyden korkup ona tapıyorduk. Paganizmle, şamanizmle ve benzer putperest dönemlere geldiğimizde bu sefer onların içinden zeki bir grup kenarda kaldı. Korkanları korkutmaya başladı. Neydi bu? İşte şu, şu bizim tanrımız oldu. Şu taş bizim tanrımız oldu. Böyle yaparsanız şöyle olacak gücü tanrı oldu. Dikkat edin. Yeniden korkanlar bir inanca sarılmak zorunda kaldı. Korkanlar. Korktuk ve bir inanca yakalandık. Sonra ne oldu? İşte yaşadığımız coğrafya. Yani Hazreti İbrahim doğdu. Bugün onun mağarasından doğduğu doğum hadisesine inandığımız yerden geçtik. Hazreti İbrahim doğdu ve Hazreti İbrahim'in doğmasıyla insanların doğrudan görerek bir şeylere inanmasından çıkıldı. Kalbin gördüğü bir inanca doğru evrilmeye başladı. Artık bize inandıran aklımız değildi, unutmayın. İlahi yolculuk akılla ilerlenmiyor. Kalple ilerliyor. Bu yüzden kalbimizdi bizim inançlarımızı oluşturmaya başlayan Hazreti İbrahim'le birlikte. Ve Hazreti İbrahim Peygamberimiz bunu ne kadar anlattıysa anlatsın, diğer yüz yirmi dört bin peygamber gibi kimileri tarafından yalanlandı, kimi tarafından, tarafından doğrulandı, sevildi, sövüldü, ateşlere atıldı. Başına gelmeyen kalmadı. Her peygamber bu zulümden de geçti. Dolayısıyla ne oldu bakın? O dönemlerde tek bir Allah'a inanmak gerekmediğini söyleyenler toplulukları korkutup Kendi istedikleri şeye inandıranlardı. Yine bir güç, iktidar gücü, krallar, şunlar bunlar kendilerini bir şey yaptılar. yüz yirmi dört bin peygamber geldiğini yazar Kur'an-ı Kerim ama milyonlarca da sahte peygamber gelip gitti. Hala var. Peygamber olmasalar da hala var. Yani güç başkalarının o gücün istediğine inanmaya dönüştü. İnanacağınız şey budur dediklerinde inanıldı. Bu size yabancı geliyor mu? Ya da bu size yakın geliyor mu? Neden soruyorum bu soruyu? Çünkü bugün aynı şey var. Sürekli aynı şeyi yaşıyoruz. Korktuğumuz şeylere inanmak zorunda bırakılarak. Oysa Musa Aleyhisselam geldiğinde ve Musevilik doğduğunda Musevi kardeşlerimiz o günlerde Hazreti Musa'ya pek tabii ki önceleri inanmamalarına rağmen sonra bir şey öğrendiler. Bu neydi? Dünyada yaşayan biri ya da bir şeye inanmak değil, dünyada yaşayan bir elçinin anlattığına inanmak. Çünkü Musa Allah'a anlattı. Kendisindeki vahiyleri anlattı. Ve ne oldu? O günden itibaren artık ilk defa bir gerçek din oluştu. Bu dini İslam kabul ediyor. Ve bu dinin içerisinde biz yavaş yavaş tek bir yaratıcı olduğuna ve bizim hep birlikte o yaratıcının tarafından yaratıldığımıza inandık. Sonra ardından Hristiyanlık geldi. Farkı neydi Hristiyanlığın? Hristiyanlığın Yahudilikten neredeyse hiçbir farkı yoktu. Şekiller değişti, semboller değişti, ibadet ritüelleri değişti ve daha sonra Yahudilik ya da Musevilik hiç yokmuşçasına bir İncil devreye girdi. Öyle bir İncil yazıldı ki kendinden önce hiçbir şey yaşamamış gibi. Ve bunlar biterken yavaş yavaş <clears throat> en nihayetinde <clears throat> bu uzun yolculuğun nihayetinde Peygamberimiz peygamberlik görevini aldı. O bu görevi aldığında diğer iki kitaplı peygamberden farklı bir şey öğrendik. Çünkü Hazreti Peygamber Allah'ın bilinç dediğimiz bilgisiyle geldi. Yani hakikati getirdi. Ondan önceki peygamberlere böyle bir şey verilmedi. Hakikat Hazreti Muhammed'in bize getirdiğiydi. Çünkü Hazreti Muhammed her şeyden önce yaratılan, yani nurdan da önce yaratılan karanlık diye ifade ettiğimiz hiçliğin peygamberiydi. Bu yüzden inanılan her şeye Muhammedi inançlar denir. Yani Muhammedi inancı ilk en iyi anlatan yabancı Tolstoy'dur.
Rus yazar, müthiş yazar Tolstoy'dur ve kitabı Muhammedi'dir, kitabının ismi. Hazreti Muhammed'in anlattığı din olarak ifade eder. Onun inandığı, onun söylediği din. Buraya kadar geldik. Yani ta sıfır noktasından, tabii bu biz geçişi böyle hızlı hızlı yaptık ama buraya kadar geldik. Bu noktada şöyle bir e, bilgiyle Bülent Hoca'ya sözü vereceğim ve biraz sonra bunları irdelemeye başlayacağız. Bizim doğadaki diğer mahlukattan, yani Allah'ın Rahman ismiyle yarattığı her şeyden farkımız neydi? Biz konuşabilen, düşünebilen ve bilinçaltına sahip olabilen insanlardık. Sonra ikiye ayrıldık. Bunları iyi niyetle kullananlar ve kötü niyetle kullananlar. Sonra iyi niyetle kullananlar ikiye ayrıldı. Kötü niyetle kullananlardan korkanlar ve korkmayanlar. Sonra korkmayanlar ikiye ayrıldı. Kendilerini korkutanların inandıkları şeye inanır gibi yapanlar, samimiyetle bundan uzak kalanlar. Ve dikkat ederseniz bölünerek azaldık. Oysa tabiatın kuralı bölünerek çoğalmaktır. Biz bölünerek azaldık. Neden biliyor musunuz? Çünkü varlık birdir. Varlık tektir. Ve bütün insanlık enel hak dediğimiz hakkın, Allah'ın yarattığı ve bire doğru ilerleyendir. O yüzden her şey bölünerek çoğalır. Sadece insan birleşerek çoğalır. Geriye kalan her şeyi böleriz ve çoğalırız. İnsanları bölerek çoğaltamazsınız. Birleştiklerinde çoğalırlar. Çünkü çokluk kavramı değerli dostlar, Muhammedi dinimizde bir demektir. Tek demektir. Yani yaratıcıya dönmek demektir. Şimdi hocam burada o bilinçaltının ve düşünen insanın kalbine dinimizin şeytan dediği ama aslında bir sürü şekilde tanımlayabileceğimiz, ki en iyi tanım Einstein'ındır, bir sürü şekilde tanımlayabileceğimiz tüm olumsuzluklardan bizi bir yere, vesveselere, kaygılara getiren süreci konuşacağız yavaş yavaş. Bunun için e, Bülent Hocam'ın çok iyi çalışmaları oldu geçmişte. Sürekli yapıyor, yapıyoruz. Dolayısıyla oralardan esinlenerek alalım. Ama burada sadece şunun altını çizerek sözü devredeyim. İnsanlar Einstein'ın tanımıdır, şeytanı tanımlıyor. Allah'ı düşünmediği ve hissetmediği yer ve zamanda şeytan ortaya çıkar diyor. Şeytan Einstein bize böyle tanımlıyor. Yani sıradan bir insan şu bu desek ayrıdır ama Einstein inanırız ki birçok şeyi çözmüş bir adam. Ama biz onu işte M C kareyi buldu, izafiyeti buldu diye lütfen düşünmeyin. Einstein e, kuantumun atasıdır, babasıdır. Einstein Newton'un bıraktığı her şeyi devam ettirendir. Einstein evrenin dinamiklerini bize öğreten kişidir. Ve tüm bunları kuantuma dayar ve bugün söylemiştim. Kuantum denen gerçek hikaye tamamıyla Kur'an ayetlerine oturur.
Kuantumun her bir felsefesinin Kur'an'da karşılığı vardır. Ayet ayet incelenebilir ki inceledik. Ayet ayet kuantum incelenebilir. Dolayısıyla şeytanın da böyle bir şey olduğunu, yani zavallı cücük kadar bir şey olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Çünkü biz onu yenecek güçte varlıklarız. Öyle yaratıldık. Fakat buna rağmen bütün hayatımız dikkat ederseniz vesveseyle, kaygıyla geçer. Aranızda kim hayatı boyunca bugüne kadar hiç vesveseye, hiç kaygıya kapılmadı? Evet, malzeme senin hocam. Hepsi.